Kuli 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 kukuli.
Kukuli, uçuracağım seni. En uzağa hep ben sallarım. Hey Mickey, sen de çok yavaşsın ha.
Hiç de bile. Ben de hızlı sallayabilirim.
<laughs> Çok eğlenceli ama. Biraz daha yavaş salla lütfen.
<laughs> Bu kadar mı hızlı sallayabiliyorsun?
Yo, daha hızlı sallayabilirim tabii ki.
Minky, biraz yavaş salla lütfen.
Seni geçeceğim toriki.
Minky, daha yavaş sallar mısın? Ya Minky. Ay, ay, ay.
Oh.
Aa, İyi misin tinky?
Bana hiç bakma. Bu durumlarda ne yapılması gerektiğini hiç bilmem. Ama ben olsam eve gider oyun oynardım.
Ne yapmalıyım şimdi? Tinky, bak ödeşiyoruz. Tinky. Aa! Tinky bak, gördün mü? Affettin mi beni? Affetmedin mi?
Ben olsam onu zorla salıncağa bindirip ağır çekimde sallardım. Sonuçta istediği buydu değil mi?
Dur toriki lütfen. Zaten ortalık karışık. Ya Tinky beni asla affetmezse? O zaman gözlemelerinden yiyemem. Derslerime yardım etmez. Beraber dans edemeyiz. Ben onsuz ne yaparım? Canım arkadaşımın üzgün olmasına izin veremem. Sana bir hediye vermek istiyorum. Benim için çok değerli bir şey. Nerede şu? Buldum. İşte ünlü Minky sakızım. Ama beni affetmesi için daha ne yapabilirim ki? Sana dünyada eşi benzeri olmayan bir hediye verdim. Daha ne yapayım? Ne yapacağım Kukuli? Tinky benimle konuşmuyor. Doğru diyorsun. Belki sakızı beğenmemiştir. Ona başka hediyeler vereceğim. Sana kaykayımı vereyim. Elma vereyim. Şapka, top, karpuz kabuğu, karpuz, kardan adam, astronot kıyafeti, kedi ve maması.
Birazcık gülümsese biliyorum beni affeder. Buldum. Seni gülümseme kursuna yazdırdım Tinky.
Sen kendin git gülümseme kursuna dedi galiba. Bir de hıh dedi. <laughs>
Dalga geçme Toriki. Tinky'ye kendimi nasıl affettireceğim? Hı? Ya evet. Çok iyi bir fikir.
Kırdım seni, özür dilerim. Hata bende, kabul ederim. Yanlış yapmışım eğer, seni üzmüşüm eğer, ne olur bana bir şans daha ver. Yanlış yapmışım eğer, seni üzmüşüm eğer, ne olur bana bir şans daha ver. Ah nasıl oldu bilmem, çok incitmişim seni istemeden. Bak nasıl pişmanım. Affet beni, affet lütfen. Ah nasıl oldu bilmem, çok incitmişim seni istemeden. Bak nasıl pişmanım. Affet beni, affet lütfen. Kırdım seni, özür dilerim. Hata bende, kabul ederim. Fark etmemişim ama zarar vermişim sana. Ne olur bana bir şans daha ver. Fark etmemişim ama zarar vermişim sana. Ne olur bana bir şans daha ver.
Eyvah! Bu defa istemeden oldu. İyi misin Tinky?
İstemeden olduğunu biliyorum.
Peki seni hızlı salladığım için beni affettin mi?
Affettim Minky. Benden özür dilemen gerçekten çok güzel bir davranıştı. Hadi gelin size gözleme yapayım.
Ha?
Minki gözleme lafını duyunca motor gibi fırladı yine. <laughs> Gözleme için de koşulur ama. Hadi yarış.
Amma geç kaldınız.
Minky.
Şaka şaka. <laughs> Aa! Hayır!
Olamaz! İmdat! Hayır! Olamaz! Aa!
Minki. Ne oldu Minki? Düştün mü?
Düşmedim. Yok, bir yerim acımıyor.
Neyin var Minki? İyi misin?
İyi değilim. Yarın toriki haftalık pimpon buluşmamıza geliyor.
Raketi mi bulamadın? Hah, bak burada.
Raket değil sorun. Hiçbir şey bulamıyorum. Her yer çok dağınık.
Evet, odan çok dağınık.
Toriki geçen hafta dalga geçti benimle. Odanda fil mi besliyorsun? Ancak bir fil bu kadar dağıtabilir ortalığı dedi.
Ay, biraz kırıcı olmuş. Ama işte toriki bazen düşünmeden konuşabiliyor.
Bir de dedi ki deprem oldu da ben mi fark etmedim? Niye kitapların yerde dedi. Bir de dedi ki daha derli toplu yıkılmış evler görmüş.
Haksız sayılmaz.
Bir de dedi ki...
Tamam Minki, ne dediyse dedi. Madem öyle neden toplamıyorsun?
Yarına yetişmez ki.
Biz yardım edersek yetişir.
Cidden mi? Yardım eder misiniz? Canım arkadaşlarım. O zaman hemen çalışmaya başlarsak saat 2'ye kadar odayı toplarız. Saat 3'te kitapları düzenlemeye geçeriz. 4 olmadan bulaşıklara geçmemiz lazım. 5 dedik mi çamaşırlar, 6'da...
Gün zor olacağa benziyor.
Hadi hadi. Programın gerisinde kalıyoruz. Daha yeri süpüreceğiz, çarşafları değiştireceğim. Of, çok yavaşsınız. Asla yetişemeyeceğiz.
Sakin ol Minki. Elimizden geleni yapıyoruz.
Ya elimizden gelen yetmezse? Ya toriki bana odamda ancak parmak üstünde yürüyebiliyorum. Bale yapmak için ne güzel ortam derse?
Üzülme Minki.
Üzülmek mi? Durmak için bahane aramayın. Hadi hadi devam. Bulaşıkları yıkayıp döneceğim. Durmak yok.
Ben de yoruldum. İşimiz de az kaldı. Yarına rahat rahat yetişir. Mola.
Heh, dakikada 2 bardak yıkayabilirsem 15 dakikaya biter.
Hayır, olamaz. Yetiştiremedim. Hızlanmalıyım. Geç kaldım, geç kal. Ben her şeyi yetiştirmeye çalışırken siz keyif mi yapıyorsunuz?
Ama zaten bitti sayılır. Kısa bir mola verdik.
Mola mı? Mola mı? Aa! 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 Ay! Aa! Aa! Aa!
Minki, Minki iyi misin?
Neredeyiz biz?
Ne demek neredeyiz? Salondayız.
Burası salona benzemiyor.
Pek iyi görünmüyorsun Minki. Mini minnacık fincanlar, incili mercan fincanlar. Tıkır diyorlar, tıkır diyorlar, mini mini fincanlar. Pofuduk pofuduk tavşanlar, uzun kulaklı tavşanlar. Hopluyorlar, zıplıyorlar, pofuduk tavşanlar. Kocaman kocaman kamyonlar, gümbür gümbür kamyonlar. Gaza basıyorlar, frenliyorlar, kocaman kamyonlar. Kocaman kocaman kamyonlar, gümbür gümbür kamyonlar. Gaza basıyorlar, frenliyorlar, kocaman kamyonlar. Ay, iyi mi acaba?
Çok tuhaf bir rüya gördüm. Saatler, fincanlar, tavşanlar, kamyonlar. İyiyim, iyiyim. Sadece sizden özür dilerim. Gereksiz yere strese soktum sizleri. Halbuki sakince planlayıp eğlenerek yapabilirdik tüm işleri.
Canım arkadaşım. Önemli olan iyi olman. İşler yetişir.
Evet, yeterince zamanımız var.
Bulaşık makinemiz bozulmuş. Kirli fincanları sizde yıkayabilir miyim?